Sakarya'da yüz on yedi hanenin terk ettiği, ürkütücü olayların yaşandığı Azem Büyülü Köyü. İyi dinlemeler. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Sakarya'da yaşanan hikayeye göre bir köyde açıklanamayan olaylar başlayınca köyün yüz on yedi hanesi köyden kaçar. İddiaya göre köyü cinli varlıklar basmıştır. Sebebi ise Arapçada savunucu anlamına gelen azem büyüsünün yapılmış olmasıdır. Sakarya'da bu köyde bin dokuz yüz yirmi bir yılına kadar her şey olağan şekilde devam ediyordu. Köylüler hayvancılık ve çiftçilik yapıyor, akşamları yemeklerini yiyorlar ve geceye doğru uyuyorlardı. Her şey olması gerektiği gibiydi diyebiliriz. Ardı ardına gerçekleşecek olaylar bu düzeni bozacak, köylülerin kaçmasına sebep olacaktı. Köyde geceleri nereden geldiği belli olmayan çığlık sesleri yükselmeye başladı. Önceleri bir şaka olduğu düşünüldü, lakin bu sesler günlerce devam edince köylüler korkmaya başladı. Köy halkı kendi çapında araştırmalar yaptı ama sesin kaynağına ulaşamadılar. Araştırmalar sonuçsuz kalınca gelen sesler dilden dile dolaşmış, teoriler üretilmişti. Çığlık sesleri dilden dile dolaşırken köylülerin geçimi olan hayvanlar birer birer ölmeye başladı. Önce bir hastalık veya salgın olduğu düşünüldü lakin öyle bir şey olmadığı kısa sürede ortaya çıktı. Anlamsız biçimde hayvanlarını kaybeden köylüler, birbirlerinden şüphelenmeye başlamışlardı bile. Hayvanların ölümü tüm köylüleri hem üzmüş hem de öfkelendirmişti. Lakin olay sadece bununla kalmamıştı. Verimli topraklar, verimsiz bir hal almıştı. Hayvanlarını kaybeden köylüleri üzecek bir olay daha yaşandı. Bu kez topraklarından verim alamıyorlardı. Kısacası şunu diyebiliriz, köylülerin geçim kaynağı anlaşılmaz sebeplerden ötürü yok olmuştu. Olayın seyrini değiştiren, şüpheleri ortadan kaldıracak yeni olaylar yaşanmaya devam ediyordu. Köydeki hamile kadınların art arda düşük yapması, olayın boyutunu değiştiriyor ve tam anlamıyla paranormal kılmaya yetiyordu.
Birden fazla kadının aralıklarla düşük yapması kafalarda soru işaretlerine neden oluyordu. Tüm bu soru işaretleri medyaya yansıyor, gazetelerde yayınlanıyordu. Kaynaklara göre ise olaylar sadece bu kadarla kalmıyor, yeni olaylar yaşanmaya devam ediyor. Köydeki bir kız çocuğu kayboluyor ve günlerce arama yapılıyordu. Tüm aramalar sonuçsuz kalıyor ve bulunamıyordu. Umutlar tükenmişken bir gece yarısı küçük kız çocuğu evin kapısını çalıyor. Ve ailesi kısa süreli bir şok geçiriyor. Çünkü kızın saçları kazınmış, gözleri kör olmuş haldeydi. Bir gariplik daha vardı, küçük kız sadece Latince konuşuyordu. Tüm bu yaşananlar Türkiye gündemine oturuyor ve dilden dile dolaşıyor. Azem Köyü halkı birçok olaydan sonra köyü terk etme kararı alıyor. Yaklaşık yüz yetmiş hane birden, bir gecede köyden ayrılmış ve yeni hayat kurmuşlardır. Halen konuşulan bu olayla ilgili birçok teori üretilmiştir. Köyün lanetlendiği ve köye azem büyüsü yapıldığı halen konuşulmaktadır. Daha çok hikaye için kanala abone olmayı unutmayın.